Video izlemeyeceğim artık, yeter. Elmas bu ne?
Evet dinle çocuklar. Dede bir kere parayı uzattı mı hemen alıyoruz. Çünkü ikinci bir şansınız olmaz. Babaanne dar alanda iyi basıyoruz, yükleniyoruz. Dededen para aldığınız öğrencize vermeyebilir. Büyük amca neydi?
Atatürkçü baba.
Çok güzel. İzmir Marşı'nı okuyarak bunu 50 liraya kadar çıkartabiliriz. Küçük amca daha muhafazakar. Ona tabi tebbet, kunut duaları, Fil suresi, Nas, Felak'la bunu da 20 liraya kadar çıkarırız diye düşünüyorum. Yengelere hiç bulaşmayın. Çünkü kendi ailelerinin tarafına gidilmediği için bu bayram gergin olacaklardır. Evet. Son bir kenetlenelim. Hadi bakalım. Hadi toplan toplan, gel gel gel. Evet çocuklar. Evin kredi borcu devam ediyor. Ben öldükten sonra bu ev kime kalacak? Bize! Size kalacak aslanlarım, Allah yardımcınız olsun. Hadi. Hadi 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 hadi, çok güzel, hadi bakalım hadi. Hanım her günün sonunda bunların topladığı paraları alıyorsun. Salak salak köşeye atar bunlar su tabancası alacağım diye, tamam mı? Teşekkür ederim anne. Nasıl oldu? Yakıştı be. Yakıştı yakıştı, güle güle kullan. Ben bu eskiyi o zaman kardeşine sorayım, belki o giyer. Tamam. Ver ver, aynen, olmuyor zaten o bana artık ya.
Bayanlar ve baylar, karşınızda 2018-2019 abinin eskileri kreasyonu.
Oğlum abim bunu giymeyeceğim diyor. Sen giyer misin? Yazık, vermeyelim el alemin çocuklarına ya. Giyerim anne, olur olur. Oğlum abim bunu giymeyeceğim diyor da sen kaç kilosun? Baba yaş 8 kilo 36. Tamam abin de 96. Bunu terzide yaptırırız, giyilir bu ya. Yazıktır ya, atılmasın para çok. Oğlum bu abinin bak ya yepyeni atılmasın. Şurada bir küçük sökük var. Nerede sökük ya? Göremedim ben. Ben buna şey yaparım, yama. Giyilir bu ya. Yazık el alemin çocuğuna giyilir. Kanka 4-5 gün tatile çıkacağım. Kafa dinleyeceğim. Telefona bakmayacağım bile. Kanka dur, bunu böyle anlatma bir saniye. Instagram, Twitter hiçbirine girmeyeceğim. Kanka, dur şöyle anlat, gel gel.
Yüksek alkışlarınızla yalanını
Seyircilerden Instagram yetkilisi var mı? Biz varız, San Francisco'dan geldik izlemeye. Abi hiç story falan paylaşmayacağım. Bırakacağım telefonu. Bir saniye, Twitter'dan da yetkili arkadaşlar var. Hocam hiç girmeyeceğim uygulamanıza. Yani uzak duracağım tamamen gündemden, kafa dinleyeceğim. <laughs> Evet, patronum da burada. Ararsanız açmayacağım çünkü sonuçta tatildeyim yani. Ne yapacaksınız? Kovacak mısınız? Tamam yeter, dur. Dur, böbrekleri var. Ne yapıyorsun sen telefonla? Tweet atmış. O zaman çıkılsın tatile. Sondu bu. Bir de valizin fotoğrafını atacağım. Story'e başka yok yani. Oğlum ben sana almayacağım demiyorum ki, şu anda yok paramız yani, yok. Tamam anneciğim, alacağım sana tablet de şu anda yok paramız yani, yaratayım mı ne yapayım? Sen yoktan anlamıyor musun yavrum ya? Yani sen şimdi bende para yok diyorsun ha?
Ha? Yok, yemin ederim yok. Oğlum zaten ne kazanıyorsam sana getirmiyor muyum ben? Yani ben sana tabiyim Demircan abi. Yalnız bizim çocuklar seni geçen züccaciyede görmüşler. O şey bir tencerenin son taksidiydi, onu ödedim oğlum, son parayı oraya verdim ya.
Bana kazık atmazsın değil mi? Ha?
Olur mu öyle şey yani, aşk olsun, gönül koyarım Demircan abi.
Yine de ben cezanı 2 tablete çıkartıyorum. Sana da bir hafta mühlet. Getirmezsen sonun babam gibi.
Oğlum vallahi yoktu param. Başkası koymuş cebime 1000 lirayı. Ben de yoktu o kadar para. Yapma kurban olayım hacı.
Patron bırakayım mı köpekleri?
Şunu sessiz al. Koş koş. Saygılar.
Sen bana yetkili birini bağla ya.
Şu anda en yetkili benim efendim.
Bana müdürünü bağla, müdürünü. Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Peki aktarıyorum. Burada paket aşımı yapılmış.
Ya bana sen üstünü bağla, üstünü, yetkiliyi bağla.
Beyefendi ben şirketin Türkiye CEO'suyum.
Bak diyorum müdürün kimse ona bağla bana diyorum.
Peki daha yetkili biri ama biraz bekleteceğim ben sizi. Beyefendi şirketimizin ve iletişim ağımızın kurucusu Hidetoshi Bey'e veriyorum ben.
Ya paket paket deme Hidetoshi.
Deprem oluyor lan. Ananı sikeyim, deprem oluyor. Durdu mu? Alfred senin de ananı avradını sikeyim. El alemin köpeği deprem olmadan 30 saniye önce bir hav hav kev kev yapar. Götünü devirmiş yatıyorsun ya. İşlevsiz. Puh. Ne zaman işe yarayacağını anlamadım ki. Hakikaten oldu bu arada deprem ya. Aa. Böyle böyle olduk ya. Ananı sikeyim. Var mı Akdeniz civarı insan? Vallahi oldu ya. Şu an deprem <laughs> oldu abi. Allah Allah.
Bana müdürünü bağla kardeşim sen. Kimse en yetkili bana sen onu bağla ya. Onunla konuşacağım.
Siddhartha 42 bir müşterimiz sizinle konuşmak istiyor.
Dinliyoruz Houston. Siddhartha benim 3 lira fazla gelmiş olurum. 3 lira. O 3 liralık fazla sinyalle kim aranmış bir bak bir.
Doğduğum köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım. Sen ne yaptın?
Houston onu buradan göremiyorum, tamam. Tamam değil Siddhartha. Sen beni yetkiline bağla. Üstüne bağla sen beni. Ben seninle konuşmayacağım. Ebesininki Houston yani. Kalmadı bir şey.
Oğlum şimdi 18 yaşına geldin, artık çocuk değilsin. Hani bazı konuları kadın diye annenle konuşamıyorsun ama benle konuşman gerekir. Ben sana bir iki bir şey söyleyeyim.
Ya tamam baba konuşmayalım be.
Bu dönemde böyle rüyana kadınlar falan gelir. Yakalamacalık oynayalım der.
Baba lütfen kapatalım şu konuyu.
İşte aynı salıncağa beraber binelim falan der.
Ya baba ne salıncağı? Infinity o pozisyonun adı be. Hem daha iyileri var onun.
Ne o, adı ne?
Reverse cowgirl diye bir pozisyon var. Baba bir kız arkadaşımla denedik onu. Tam G noktasına muhteşem temas ediyordu. Ha öyle mi? Oo, bir de feet on the ground var. Bak hazzı var ya, inanılmaz yaşatıyor karşı tarafa. Abo vallahi mı? Söylesene bir, nasıl o? Çizeyim ben. Şöyle çiz. Ayaktasın tam. Bir de bir sigara versene bir tane be. Montun cebinde, git al orada. Peki annen de mi karşı taraf da mı ayakta oldu?
Nereye böyle?
Demin siteden konuştuğum çocukla konuştum.
Dikkatli ol bak, kaptırma bakalım kendini.
Ay ya bu saatten sonra kendimi kaptıracak değilim biliyorsun değil mi ya? O güzel sözlere, laflara artık yani doydum. Ama fotoğraflardan daha güzelmişsin. Genelde tam tersi olur. Teşekkürler canım. Canım yok, canım deme. Ben ikili ilişkilerde en önemli şeyin güven olduğunu düşünüyorum.
Evet, kesinlikle çok haklısın ya. Sen dokuna gel buraya, nereye? Nereye?
<laughs> Evet, ne diyorduk?
Diyorduk.
Biraz da sana sadakatten bahsetmek isterim. Şu ana kadar hiçbir ilişkimde kız arkadaşımı aldatmadım.
Ne kadar saf yüreklisin.
Hatta aldatan bütün arkadaşlarıma neden aldatıyorsunuz? Madem aldatacaksınız ayrılın o zaman demişimdir. <laughs> Elime ne fırsatlar geçti. Hep salak yerine kondum ama sadakatten vazgeçmedim asla.
Kaptırmayacağız dedik, adam kıyma makinesi çıktı.
Bu arada Koç burcu musun?
Nereden bildin?
Çok basit. Özgüveninden, parlak zekandan, lider oturuşundan belli.
Oynama saçma. Hayır yapma. Burçlardan da anlıyor. Hayır hayır kalkma. Sus sus artık. Sus sen de. Ah hayır. Ah dayanamayacağım, hadi sana gidelim. Kalk.
6, 7, 8, 9, 10.
Aferin, nasıl sayıyor ona kadar Necla teyzesi? Değil mi? Abi helikopter sesi yapsana Necla teyzen, hadi yap yap.
Hayır anne, istemiyorum yapmak ya.
Şekerim zorlama yapmak istemiyorsa ya.
Yok yok yapar şimdi bak, götlük yapma, akşama makarna yapmam sana. Yap hadi helikopter sesi. Yap hadi annemiş annemiş.
Sirkimizin en yetenekli ikilisi. Yüksek alkışlarınızla İsteksiz Aykut ve eğitmeni Görgüsüz Zehra.
Bunu yaşamayan var mı ya?
Aykut büyük bir mutlulukla sizleri selamlıyor.
Ne yapıyorsun lan davar? Ne getirdin?
Allah al. Afiyet olsun. Ketçap mayonez istiyor mu?
Allah razı olsun.
Ha?
Ben bunu izleyicimin önünde yiyemem. Ayıp olur.
Yes. Bu arada Batu aldı bunu.
He.
Bu aylık subscribe'ını bu olarak kabul edecekmişsin. Twitch'ten atmıyormuş.
Lan 3 lira 4 lira bu. Kaç lira bu?
Kaç? 3-4 mü?
Martı etinden yapıyorlar bunu.
Ha, martı etinden yapıyorlar. Bunu ye bunu.
Ne?
Ye onu ye. Ketçap mayonez istiyor mu?
Sigaram nerede?
Sigara yok.
Nasıl yok?
<laughs> Yanlış almışsın şimdi.
Lan ciddi olamazsın ya.
Vallahi.
Bir tane versene.
Ben benimkinden vereyim sana.
Ya nasıl yanlış olur sigaram ya?
Ne yapalım ya? Ne yapsın? Tamam oldu.
Ya 15 yıllık karım o benim. Nasıl bilmez ne içtiğimi ya? Bu ne ya?
Çıkın hayatımdan abi, bir sigara alamıyorsanız çıkın hayatımdan ya. 3 tane işe yaramaz yetişkin ya. 3 tane işe yaramaz yetişkin ya. Allah belanızı vermesin. Ver ya sigarayı ver.
Allah iki dal. Fazlası yeter sana.
Tamam var, çakmağım var, çık. Manyak adam.
Şu çakmağımı alabilir miyim ya?
Hayır. O kızı yalnız göndermeyin.
Ben gidiyorum onunla beraber. Siz Batu'yla...
Götüme soktum o çakmağı, alamazsın artık.
Çakmağı verir misin?
Kokuyordur.
Tamam ver çakmağı, fark etmez.
Al dızla, al dızla da kurtulalım ya.